Evet, şimdi bu abimizin e, eli tam açılmamakta. Yani şöyle kendi başına açmaya çalış abi. Kapat. Evet. Ne, ne kadar? Bu kadar mı açabiliyorsun?
Hı hı, evet.
Daha fazla açamıyoruz. Tamam. İnşallah şimdi band, bandı uyguladıktan sonra da tekrardan bir daha videosunu çekeceğiz. Evet. Şimdi yarım saat önce e, abimizin eline uyguladık. Az önce e, eli baş parmağı diğer parmaklardan ayrılmayıp ve parmağı şu şekilde yarım kalıyordu. Şu anda tekrar açmayı dener misin abi? Evet. Gördüğünüz gibi şu anda e, yaklaşık dört beş santim daha fark ederekten dört tane baş parmağı haricindeki diğer dört parmak daha fazla açılıyor ve baş parmak diğer parmaklardan ayrılmış durumda. Bu sadece yarım saatlik e, bir e, uygulamadan sonra elde ettiğimiz sonuç. İnşallah faydasını daha ileriki zamanlarda daha fazla göreceğiz.